O kolaydır. Evet, o kolaydır. Sen telefon et ki Sayın Valim, garibanın birisi gelmiş burada kömür götürecek, taşıyamıyor, biz araç göndeririz taşıtırız. <laughs> Tamam mı? Bak, yeter ki yeter ki biz şehrimizi temiz tutalım. on gündür Ağrı'nın sokaklarında e, kar, çöp ve pislik topluyoruz. doksan iki araç yedi noktada her gün çalışıyor. on gündür çalışıyoruz. Günde yüz bin Türk lirası mazot harcıyoruz. Henüz daha işimiz çoktur. Belki bir on on beş gün daha sürecektir. İnşallah e, Ağrı'yı pislikten, çöpten, kardan temizleyeceğiz değerli kardeşlerim. Ağrı halkı çöpün, pisliğin, karın içerisinde yaşamayı hak etmiyor. E, biz de inşallah e, işlerimizi bu meyanda yapacağız. Ağrı Belediyesi'nin çok acil ihtiyaçları var. Kısa vadede yapılması gerekenler var, orta vadede yapılması gerekenler var, uzun vadede yapılması gerekenler var. İnşallah biz yola koyulduk. Kısa vadede olanlara hemen başlıyoruz. Orta vadede, vadeli olanları da inşallah gene başlatıyoruz. Uzun vade, vadeli olanları da program ve plan dahilinde inşallah başlatacağız. Biz istiyoruz ki gayemiz şudur. Ağrı halkıyla beraber kentimizi idare edelim. Ağrı halkıyla beraber şehrimizi temiz tutalım. Ağrı halkıyla beraber Ağrı'yı yaşanabilir bir hale getireceğiz. Bundan hiç Ağrı'nın şüphesi olmasın. Ağrılar bilsinler ki bundan sonra belediyecilik hizmetleri bugüne kadar olmamış kadar daha güzel olacaktır Allah'ın izniyle. Yıkık evleri kaldıracağız, pislikleri kaldıracağız. Şu meydanın Karabekir, e, Kahramanmaraş e, Parkı'nın etrafındaki bütün pislikleri en kısa sürede kaldıracağız. Buradan sonra bu halk koku moku falan içmeyeceğiz. Kömürcü kardeşlerimizle de konuştuk. Onlardan muvaffakatı var. Kömürcülerimizi buradan çıkaracağız. Kamyonlar falan buraya girmeyecek. Galericileri, onları da ikna etmek suretiyle şehrin dışına çıkaracağız. Bunlar kısa vadede şehri temiz tutmak için inşallah yapacağız. Daha söylenecek çok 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 şey var. Doğal gazımız gelecek. Yollarımızı asfaltlayacağız. Parke taşı döşeyeceğiz. İnşallah güzel hizmetlerimiz devam edecek. Ayrıca on gündür sokaklarda cumartesi pazar demeden, tatil demeden doksan iki araçla çalışan özel idare ekiplerine, karayolları ekiplerine, devlet su işleri ekiplerine ve başındaki arkadaşlara ve özel idare genel sekreterimize çok teşekkür ediyorum.